Hak ettiğiniz e, değerli plaketlerinize kavuşturacağız. Hem de sonrasında çok sevdiğiniz isimler burada, bu sahnede e, sizlere güzel şarkılarıyla sesleniyor olacaklar. Bu özel günde kimya sektöründe toplam otuz dört kategoride ilk beşte yer alan ihracatçımız açıklanacak. İlk üçte yer alan ihracatçımıza huzurlarınızda plaketlerini takdim edeceğiz. Ama beş ihracatçımızı açıklayacağız ve üçü, ilk üç bu sahnede plaketlerini alacaklar. Sayın Adil Pelister'i alkışlarla, büyük alkışlarla lütfen sahneye davet etmek istiyorum. Buyurunuz Adil Başkanım.
Kıymetli Bakan Yardımcım, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin kıymetli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, ihracatçı birliklerimizin saygıdeğer başkanları ve temsilcileri, değerli İKMİB, yönetim, denetim ve idare kurulu üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, sevgili meslektaşlarım ve ihracat ailemizin çok kıymetli mensupları, bu yıl dokuzuncusunu düzenlediğimiz İKMİB İhracatın Yıldızları Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
İhracatın Yıldızları Ödül Törenimiz dünyanın dört bir yanına giderek küresel ticarette bayrağımızı gururla dalgalandıran cesur, yürekli ve vatansever ihracatçıları ödüllendirdiğimiz çok kıymetli bir organizasyonumuzdur.
Kimya sektörü küresel ticaretin yaklaşık iki trilyon dolar düştüğü bir noktada iki bin yirmi üç yılını iyi bir şekilde kapattığına şahit. Bugün salonda yer alan tüm firmalarımız geçen yıl gösterdikleri performanslarla çok önemli işlere imza attılar.
İhracatçılar Meclisi Başkanımız Sayın Mustafa Gültepe çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarınız eşliğinde Sayın Bakanım hoş geldiniz.
iki bin yirmi dört yılında ihracatımızın iki yüz altmış yedi milyar dolara, iki bin yirmi altıda ise üç yüz iki milyar dolara yükselmesini hedeflemekteyiz. Emeği geçen başta İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçı Birliği'ne şahsım ve Ticaret Bakanlığı adına tekrar teşekkür ediyor. En kalbi duygularla sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bugün İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği'nin dokuzuncusunu tertip ettiği ihracat ödülleri töreninde hep birlikte bulunduk. Kimya ihracatımız sektörler arasında ikinci sırada yer alıyor. Kimya sektörü hem başlı başına kendisi hem de diğer sektörlere sağlamış olduğu girdiler açısından son derece önemli bir sektör. iki bin yirmi üç yılında otuz buçuk milyar dolarlık bir ihracat yaptı kimya e, sektörü. Bugün kimya ihracatçılarımızı bu başarısını ödüllendirmek üzere onlarla bir arada bulunduk. İnşallah gelecek yıllarda da gelecek dönemlerde de böyle başarılı rakamlara ulaşmak Allah'tan nasip olur diyorum.
Bu sene iki bin yirmi üçte yaptığımızı daha iyisini yapacağız. Hedefimiz iki bin yirmi dört senesinde bizim otuz beş milyar doların üzerinde bir ihracat yapmak ve bunun için çalışıyoruz. Göstergeler bu önümüzdeki aylarda daha da iyi gideceğini gösteriyor. Ocak ayı iyi geçti, Şubat ayı iyi geçmekte, yani büyüme olarak iyi geçiyor. Dolayısıyla hem miktarda hem de rakamsal olarak ileriye gidiyoruz. iki bin yirmi dört senesini daha iyi geçireceğimizi öngörüyoruz.
Biliyorsunuz kimya sektörü Türkiye'nin en önemli sektörlerinden, dünyada da bütün ülkelerde en önemli sektörlerden bir tanesi. Biz de ihracatta geçen yılı ikincilikle kapattık. E, bu başarıya imza atan kıymetli ihracatçılarımızı ödüllendirdiğimiz bu gecede biliyorsunuz marifet iltifata tabidir diye bir sözümüz var. Bu marifeti gösterenlere biz de iltifat kabilinden ödüllerini arz ettik, sunduk.
Kimya sektörümüzün ihracatın yıldızlarını bugün kutladık. Yaklaşık on altı tane kategoride çok başarılı yıldızlarımız oldu. Birçok enlerimiz var kimyada. Kimya son beş yılda ciddi atak gösterip sektörel bazda sektör birinciliği, ikinciliği her ay değişen bir şekilde otomotiv ile tatlı yarışını devam etmekte. Tebrik ediyorum başkanımızı, Adil Başkanımızı. Çok güzel bir gece oldu. İnşallah önümüzdeki senede yeni şampiyonlarımızla, yeni yıldızlarımızla ihracatın daha fazla arttığı bir iki bin yirmi dördü hep birlikte kutlamış oluruz.
Sayın Başkan, öncelikle tebrik ediyorum. Adil Başkan çok özveriyle çalışıyor gerçekten de. Ödül alan üyeler de muhakkak ki bunu hak ettiler ve o ödüllere layık gördüler. Tebrik ediyorum. Çok başarılı gerçekten de Adil Başkan ve ekibi, yönetim kurulu üyesi. Hepsini canı gönülden tebrik ederim.
Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem tersine dünya döner mi? Ruhum aşkına öyle düşman ki bir dön ise
Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem tersine dünya döner mi? Gurur aşkıma öyle düşman ki bir dön ise döner ki.
Nasıl unuturum sevgilim seni, ölüme götürür hasretin beni. Islak mendilini, yırtık resmini, geri al sevgilim, bende kalmaz. Çok daha güzel işler yapacağız. Ben özellikle bu imkanı bana sağlayan, yönetimimde bulunan arkadaşlara, yönetim kuruluma, denetim kuruluma ve diğer genel idare kurulundaki arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasa ben zaten tek başına bir hiçim. Dolayısıyla beraber yaşlanıyoruz. Çok ahenkli ve güzel bir yönetimimiz var. Dolayısıyla hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.